Arkadaşlar merhaba. İkizkenar üçgen konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümüne ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki aşamalar izlenerek geometrik bir çizim yapılıyor. AC eşittir BC olacak şekilde bir ABC üçgeni çiziniz demiş. Şimdi adım adım ilerleyelim çizerek. Şimdi bir tane ikizkenar üçgen çizeceğim buraya. Yani AB ile AC ikizkenar üçgen olacak şekilde rastgele bir tane üçgen çizmemizi istiyor. Şu şekilde bir ABC üçgeni çizmiş olalım. Daha sonra BC kenarına ait yüksekliğin ayağı H olsun demiş. BC kenarına ait olan yükseklik, pardon, AC kenarıyla BC'nin eşit olduğunu söylemişti. BC kenarına ait olan yükseklik de şu olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Bu dikmenin ayağına da H diyelim demiş, yazdık. Daha sonra H noktasının AB kenarına göre simetriği alınıp H noktasının AB göre simetriğini alırsanız burası eşit olarak ilerlememiz lazım simetriğinde. Dolayısıyla şu simetri olan noktaya da D demiş. Son durumda ne diyor? H noktasını verdik. D noktası olarak işaretledik. BH uzunluğu gördüğünüz gibi 4 verilmiş. HC uzunluğu 1 veriliyor. Ondan sonra DC uzunluğunu bize sormuş. Şimdi buradaki aşamalarımız şöyle olabilir. Bir kere dikkat ederseniz şekil ikizkenar üçgen olduğu için BC uzunluğu 5 ise AC uzunluğu da zaten 5 olur. Hatta burada A'dan buraya inilen dikmenin ayağını örneğin ben şu köşeye K dersem AK tabanı ortadan böldüğü için dik bir şekilde ben AD'yi birleştirirsem buradaki üçgen de bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Bundan sonra bize sorulan soru şu. D noktası ile C noktası arasındaki mesafeyi, yani şu uzunluğu bize soruyor. Şimdi bu uzunluğu bulmanın birkaç yolu var ama mesela şunu yapabiliriz. Mesela ben burada harflendirmeler yapacağım ikizkenar üçgen olduğu için. Diyelim ki şuradaki açıya ben alfa dersem şuradaki açı da alfa oluyor. Çünkü şuradaki ADH üçgeninde AK açıortay, yükseklik ve kenar ortay olacaktır. İkizkenar üçgen olduğu için. Daha sonra şuradaki kalan açıya da örneğin ben beta dersem bize sorunun başında verilen ikizkenar üçgen ABC üçgeninde A açısı dediğimiz şu açı alfa artı beta ise burası da alfa artı beta gelmiş oluyor. Dolayısıyla ABH üçgenine bakarsanız 2 alfa artı beta'nın toplamı 90 gelmiş oldu. İşte soruyu bitiren durum burası. 2 alfa artı beta gördüğünüz gibi 90 derece geldi. 2 alfa artı beta 90 derece olduğuna göre şuranın tamamı da 2 alfa artı beta olduğu için DAC açısı 90 derece oldu. DAC üçgenine göre ben AD'yi bulursam AD'de AH eşit olduğu için zaten Pisagor'dan bulacağım DC'yi. Ne yapıyorum? Şuradaki oluşan AHC üçgeninde Pisagor yaparsanız ne oluyor? AH'ın karesi gördüğünüz gibi artı 1'in karesi eşittir 5'in karesi. Buradan AH'ı çekersek gördüğünüz gibi ne geliyor? 25 eksi 1'den 24. Kök 24'te 2 kök 6 olarak geldi. Yani AH uzunluğu 2 kök 6. Yani o da neye eşitti? AD'ye. Direkt AD'nin yerine yazdım.
AD uzunluğu 2 kök 6 olarak bulunmuş oldu. ADC üçgeninde tekrar son durumda Pisagor yaptığımda DC'ye ulaşacağım. Yani sonuç DC'nin karesi eşittir 2 kök 6'nın karesi artı 5'in karesi gelmiş oluyor. 2 kök 6'nın karesi 24, 5'in karesi 25, 24, 25 daha 49. Karekökünü aldığınızda DC uzunluğu 7 olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği geldi. Devam edelim. 7. soru. 7. soru şu şekilde. Şekil 1'de metalden yapılmış dik üçgen biçimindeki flama bayrak zemine dik AH çubuğuna A ve C noktalarından vidalıdır. C noktasındaki vida gevşeyip yerinden çıkınca bayrak gördüğünüz gibi A noktası etrafında dönüyor ve B noktası B üssünün üzerine geliyor. Yani şu ok yönünde gördüğünüz gibi C noktasının kopmuş. Dolayısıyla A noktasının etrafında dönüyor ve B noktası gördüğünüz gibi son durumda B üssünün olduğu yere gelmiş. Bu durumda C üssü K zemine dik, B üssü H uzunluğu 5 birim, HK 4 birim ve AH uzunluğu C üssü K'nın 2 katı olduğuna göre AH kaç birimdir diye soruyor. Önce şu orana göre bir değer verelim. Yani C üssü K'ya ben K dersem AH uzunluğu 2K. C üssü K'ya K dedim. AH uzunluğu da 2K'ymış. Şimdi benim aklıma şunu getiriyor. Gördüğünüz gibi burada AH ile C üssü K birbirine paralel olduğu için dikliklerden dolayı. Dolayısıyla 1'e 2 oranı olduğu için orta taban aklıma geliyor. Yani ben burada AC'yi uzatırsam, aynı şekilde bu HK'yi de uzatırsam, dışarıda birleştiği nokta yönünü L dersem ne olmuş oldu? AHL üçgeni birdeki üçgen ve burada CK ile de C üssü K ile de AH paralel ve 1'e 2 oranı olduğu için orta taban. Orta taban olduğuna göre AC üssü ile C üssü L eşit olur. HK ile de K ile eşit olacağı için burası da 4 olmuş oldu. Son durumda şöyle bir de olay var. Bu şekil döndükten sonra şurası 90 derece, yani dik üçgen olduğu için o dik açıyı da şuraya yazalım. Şu köşe 90 derecedir. Dolayısıyla son durumda şöyle bir şey oluşuyor. AB üssü L üçgeni, yani üçgenin tamamına baktığınızda B üssü C hem yükseklik hem kenar ortay olduğu için burası da açıortay olur. Şu gösterdiğimiz yer. Yani B üssü C üssü açıortay ve aynı zamanda bu üçgen ikizkenar olur. Dolayısıyla şu uzunluğun tamamı toplarsanız 13 oluyor. B üssü L 13 ise buradaki AB uzunluğu da toplamda 13 olmuş oldu. Son durumda AB üssü H üçgenine baktığınızda 5, 12, 13 üçgeni gelecek. Yani AH uzunluğu 12 birim gelmiş oldu. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Devam edelim.
8. soru. ABC ikizkenar üçgeninde AB eşittir AC, BE eşittir BC olarak veriliyor. Yani bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş. Onu şöyle not edelim. Yani AB uzunluğuyla AC'nin eşit olduğunu soruda göstermemiş. Bunları mutlaka göstereceğiz. Daha sonra BE ile BC'nin eşit olduğunu zaten göstermiş. A noktası BE üzerinden katlandığında A üssü noktasına geliyormuş. A noktası BE üzerine katlandığında gördüğünüz gibi bu buraya geliyor. Katlama sorularından olmuş oluyor. Katlandığı zaman şu uzunluk şu uzunlukla aynı olmuş olur. Ona dikkat edeceğiz. Bir de şuranın açıortay olması önemli. O açıortayı bir not edelim. Daha sonra büyük üçgenin tamamı da ikizkenardı. Bir de burada bir ikizkenarlık vardı. Buna dikkat ediyoruz. Buna göre son durumda da şunu söylüyor. EA üssü uzunluğu da, yani şu uzunluğu da çizgiyle gösterirsem CA üssü uzunluğu ile eşitmiş. Şu uzunlukların zaten eşit olduğunu başta vermişti. Şeklinde ikizkenar üçgen olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla bunu verilenlere göre EBC açısı yani teta kaç derecedir diye sormuş. Şimdi buradan sonra harflendirmeler yapacağız. Bir kere dikkat ederseniz BE ile BC eşit, yani ikizkenar. A üssü ile CA üssü eşit, bu da ikizkenarsa bunların tepe noktalarını birleştirdiğinizde bu simetri ekseni olur. Dolayısıyla bu buraya dik gelir ve burayı ortadan böler. Dik gelir. Dolayısıyla BA üssü uzunluğu hem dik hem kenar ortay olduğu için burası da açıortay olur. Yani buraya da noktayla gösterebiliriz. Dolayısıyla aynı şekilde burası da yine bir açıortay olmuş olur. Bunu not ettikten sonra gördüğünüz gibi burada nokta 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 3 tane noktada eşit olmuş oldu. Bunları da harflendirelim. Yani ben buradaki açıyı alfa dersem burası da alfa, burası da alfa olmuş oldu. Buradaki B köşesinin tamamı 3 alfa ise şeklin tamamı ikizkenar olduğu için şuradaki açı da yine 3 alfa olmuş oldu. Burada zaten soru bitmiş oldu. Çünkü şuradaki dik üçgene göre 3 alfa ile alfanın toplamı burası dik üçgen olduğu için 4 alfa toplamda 90 olur. 4 alfa 90 ise bize teta'yı soruyor. Teta dediğimiz yer gördüğünüz gibi bu açı, yani burası 2 alfadır soruya göre. O zaman yarısı olacak. Yani 4 alfa 90 ise 2 alfa 45 derece gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği geldi. Devam edelim. 9. soru. Şimdi 9. soru şöyle. Bir ipin ucu bir resim çerçevesinin A ve B noktalarına bağlanmıştır. İp gerildiğinde şekil 2'deki gibi ABC üçgenini oluşturuyor. Buna göre AB eşittir 8 cm ve AD uzunluğu da 6 cm'dir. Çerçeve O noktasında bulunan çiviye iki kenarı yere paralel olacak şekilde asılıyor. Yani tam ortadan bunu asıyor. Dengede duracak şekilde. O noktasının çerçeveye uzaklığı nedir diye soruyor. Şimdi bir kere dikkat ederseniz burası 6, 8 olduğu için, dik üçgen olduğu için 6, 8, 10 üçgeni oldu. Buradaki ipin uzunluğu toplamda ne oldu? Bakın burası 10, burası 6. İpin toplam uzunluğu kırmızıyla gösterilen kısım 16. O zaman bu ipi tam ortadan böyle dengede duracak şekilde astığına göre, yani ne oldu O noktasından asarsa tam ortadan asılacağı için 16 ipin uzunluğuysa buralar 8, 8 diye dengede durur. Buradaki uzunluğun tamamı da 8 olduğu için burada inilen dikme tabanı iki eş parçaya böler. Yani O'dan bir tane dikme çiziyorum. Dikmenin ayağına da H dediğimde OH dikmesi tabanı ortadan böler. Yani buralar 4, 4 diye ayrılmış oldu. Son durumda şuradaki oluşan dik üçgenlere bakarsanız 90'ın karşısı 8. Herhangi bir açının karşısı da 4 ise bu 30 60 90 üçgeni sağlar. Yani burası 30 derecedir. Burası 60 derecedir. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı kök 3 katı olacağı için 4 kök 3 olarak gelmiş olur. Yani O noktasının çerçeveye uzaklığı 4 kök 3 olarak gelmiş oldu. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. 10. ve bu bölümün son sorusu. Sorumuz şöyle. Ders çalışmayı bitiren Ayça kalemini ve gönyesini çalışma masasında bırakmıştır. Şekil 1'de gönye ve kalemin konumları gösterilmiş. Gördüğünüz gibi. Bunu biraz daha büyütüp şekil 2'de tekrar çiziyor ve diyor ki kalemin sivri ucu şekil 2'deki gibi gönyenin hipotenüsüne dik bir konumda ve orta noktasında durmaktadır. Yani gördüğünüz gibi DE ile EC eşitmiş. Burası da dik konumda durduğunu söylediğine göre şuradaki açı dik olacak. Yani 90 derece olarak gösterebiliriz. Bu kalemi de şöyle biraz daha çizgi şeklinde gösterelim. Yani bize AE üssü uzunluğunun kalemin uzunluğu olduğunu biliyorum. Bir de şunu söylüyor. ABC noktaları doğrusal. ABC noktaları doğrusal olduğuna göre onu da şöyle gösterebiliriz. Doğrusal bir şekilde gösterdik. Buna göre DB uzunluğu 12. Yani şu dik uzunluk 12. BC uzunluğu 8. Onu da buraya yazalım 8. Verilenlere göre kalemin uzunluğu nedir diye sormuş. Yani kalemin uzunluğu da AE olduğu için sorulan bize AE uzunluğu yani kalemin uzunluğunu sormuş olduk. Peki burada eşitlik varsa benim aklıma ne geliyor? Orta taban geliyor. Bir de şöyle bir durum var. İkinci olarak AE uzunluğu hem dik hem taban ortadan böldüğü için bu üçgeni tamamlarsam yani A ile D'yi de birleştirirsem oluşan ADC üçgeni bir ikizkenar üçgen olur. Çünkü inilen dikme tabanı ortadan bölüyor. Bu bilgiyi kullanabiliriz. Başka ne lazım bana? Buradaki AE uzunluğu gerektiği için ve şuradaki DB uzunluğunu da vermişti. Onu da not edelim. Buranın da ben 12 olduğunu zaten biliyorum. Şimdi bundan sonra neler yapacağım ben? Değerler vereceğim. Şimdi mesela burası 8, 12. Burada AC hesaplamaya çalışmadan önce orta tabanı kullanabilirim örneğin. Orta tabanı kullanmaya çalışırsam da zaten devamı gelecek. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki uzunluğu Başka bir bilgi var mıydı yukarıda? Yoktu zaten. Devam edelim. E noktasından bir tane dikme indireceğim. E noktasından bir tane dikme indirdiğimde bu orta taban olacağı için burayı ortadan böler. Yani şuralar 4 4 diye ayırır. Hatta şu çizdiğimiz uzunluk da 12'nin yarısı olacağı için gördüğünüz gibi şurası da 6 gelmiş oluyor. Daha sonra burası orta taban olduğunu biliyorum. Mesela ben şu uzunluğa A dersem, bakın şu yazdığım yere A dersem AB uzunluğuna, şu uzunluğun tamamı ne oldu? A artı 8 oldu. O zaman ikizkenar olduğunu bildiğim için burası da A artı 8 olmuş oluyor. En son durumda yani ADB üçgenine bakarsanız bu bir dik üçgen ve dik kenarının birisi 12. Bu ne olabilir? 5, 12, 13 üçgen olabilir. İşte 9, 12, 15 üçgen olabilir. Ya da 12, 16, 20 üçgeni gibi üçgenler olabilir. A yerine 5 verip denerseniz 5, 12, 13 üçgenini sağlıyor zaten. Demek ki burası 5'tir. 5 yazdığınızda hipotenüs de zaten 13 olmuş oluyor. O yüzden bu şekilde oturdu. Son durumda bize AE'yi sorduğu için şurada oluşan taradığım dik üçgende Pisagor yaparsam olay bitiyor. Yani o dik üçgeni tekrar buraya çizersek gördüğünüz gibi şuradaki AE uzunluğunu soruyordu. Yüksekliğimiz 6. Şu mesafede 5, 4 toplarsanız 9 oluyor. Bize sorulan kısım AE, oraya da x dedim. Şimdi burada Pisagor yapmadan önce bir sadeleştirme yaparsak daha rahat olur işlem. Bu 3'e bölünüyor. İfadeyi 3'e bölersem 6 ile 9'u 3'e böldüğümde 2, 3'e böldüğümde 3 oluyor. Şimdi Pisagor yaptığınızda x eşittir. 2 ile 3'ün karelerini direkt toplayın. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4, 9'a 4 toplarsam 13. Karekökünü aldığınızda kök 13 geliyor. Ama cevap kök 13 değil çünkü biz 3'e bölmüştük. O 3 böldüğümüz yani sadeleştirdiğimiz 3'ü tekrar eklersek cevap 3 kök 13 olarak bulunur. O yüzden cevabımız E seçeneği geldi. Evet, bu soruyla da bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.